Merhaba arkadaşlar, kekillerimizi aldık.
Hop, neler varmış içinde göster Ayvaz Ali herkese.
Ama bu var mı?
Nedir o? Göster bakalım, yaklaştır bize. Ne bu? Bence onu çıkarmadan göster.
Tamam.
Neymiş bu? İngilizce kartları Kukuli'nin. İngilizce öğreniyorum.
Evet.
Bakalım başka ne var? Onları da göster. Yavaş aç. Bak burada bir kağıt kaldı. Bu ne? Bu bir boyama sayfası herhalde. Değil mi Ayvaz Ali?
Anne burada.
Evet. Bu ne? Şöyle yardımcı olayım ben anneciğim sana. Şöyle tut. Aa, bir sürü çıkarma var burada. Bir sürü yapıştırma, çıkarma. Kukuli de var. Arkadaşları da var. Başka ne var anneciğim?
Anne.
Aç bakalım. Aa, orada ne var? Onları ver bakalım bir. Burada ne diyor? He, burada yapıştırmalı bir şey var.
Al.
Bu uza- tamam anneciğim vereceğim. Bu neymiş bakalım? Bu da çıkartma. Uzaylı. Aç bakalım derginin içinde neler var. Oo, bayağı eğlenceli bir dergi bu Ayvaz Ali.
Buraya da çek.
Aç bakalım. Hmm. Çok güzel. Ayvaz Ali.
Bak bunu.
Ayvaz Ali, şekeri bırak. Hangisini yapacaksın ilk önce? Hangi bulanıktan başlayacaksın?
Önce
Evet.
sarı. Önce bundan başlayacağım.
Hayır. Önce şu güneşi bulalım. Bul bakalım güneşi burada bize.
Buldum.
Buldun mu? Çıkar bakalım o güneşi oradan. Tak bakalım. Güzel tak. Aferin sana Ayvaz Ali.